Selam arkadaşlar. Evet, Beşiktaş Hatayspor'u darmadağın etti. Hani kimsenin beklemediği skor. Maçtan önce iki takımın kadrolarına şöyle baktığımızda dikkatimizi çeken nedir? Sahada bir tek yerli oyuncunun Ersin olmasıydı maçın başında. 11 yabancıdan oluşan Hatayspor son haftalarda aldığı başarılı sonuçlar ve yine iyi gidişte olan bir Beşiktaş. Şimdi tabii ki maçın ilk dakikalarında hemen golün gelmesi belki olayı değiştirdi. Yine Hatay'ın maçı bir gün sonraya almak istememesi, Sergen Yalçın'ın sert tepkisi belki takımı çok motive etti. Ama baktığımızda müthiş bir tempoyla oynayan, inanılmaz derecede maçı isteyen bir Beşiktaş gördük ki bu da herhalde Beşiktaş taraftarını coşturmuştur. Hani başlıkta da söylediğimiz gibi bu takım adım adım şampiyonluğa koşuyor. Ben maçlara şöyle bakıyorum genelde. Maç öncesi kadroyu görüyorum. İşte sahaya dizilişe bakıyorum ve o takımın nasıl oynayacağını kafamda canlandırıyorum. Hakikaten şöyle dedim kendi kendime. Ya dedim ben de olsam bu takımla çıkarım. Zaten biliyorsunuz ben Larin'i her zaman çok beğeniyorum ki maç öncesi sevgili yorumcuları dinledim. İşte Larin tek santrfor oynayamaz. İşte o şöyle böyle falan. Ya adam yani tek santrfor tarifi nedir diye ya baktığın zaman tek santrfor Larin'dir zaten. Boyu var, posu var, topa hakimiyeti var, driplingi var. Bir kere bakın driplingi olan uzun boylu santrfor bulmak çok zor bir olay. Yani bu hakikaten Larin'de var. O yüzden Larin'in zaman zaman yerinin değişmesinden dolayı pozisyon değişikliği yaşaması ya da işte o anda golü bulamaması Larin'in kişisel özelliğini değiştirmez. Larin zaten Beşiktaş'a 18 gol atarak gelmişti. Bunu pek hatırlamıyor bazı arkadaşlar herhalde. Ama işte bir türlü yer bulamadı. Gençti, şuydu, buydu. Artık bence Larin bu sene artık Beşiktaş'ın santrforlarından biri olduğunu gösterdi. Hatta Beşiktaş'ın bence en önemli adamı. Çünkü santrfor olmadığı zamanlarda da diğer kanatlarda da oynama yeteneği var. O yüzden hakikaten çok müthiş bir oyuncu bence. Ben çok beğeniyorum. Zaten hep bunu biliyorsunuz. Benim eski mesajlarımda, işte yorumlarımda da hep bunu söyledim. Hatta birçok sevgili dostumuz da bana ya sen bu Larin'de ne buluyorsun gibilerinden şeyler söylerdi. Neyse, Larin iyi bir futbolcu olduğunu bir kez daha gösterdi. Yine Beşiktaş takımı tabii hakikaten baktığımızda o kadar güzel ki her tarafı. Şimdi Ljajic'in oyuna girmesi, artık takıma kazandırılması bana göre müthiş bir olay. Bunu artık hani şu takım Beşiktaş'ın ideal 11'i olarak görülebilir. Dediğim Larin Aboubakar zaman zaman değiştirirsin, N'Koudou Larin'i yapın. Hani bunlar artık çok önemli şeyler değil. Bir takım içerisindeki bir iki oyuncunun değişmesi ama bu takımın artık Beşiktaş'ın iskeleti olduğu son derece net bir şekilde gözüküyor. Ha burada işte takıma dün Twitter'da de yolladım.
Bir adam var, takıma uymayan Wellington denen Türkiye'nin belki de en kötü stoperi şu anda Beşiktaş'ta. Ve bu stopere rağmen Beşiktaş'ın buralarda olması da hakikaten diğer oyuncuların yüksek performansına da bağlı. Yani baktığımızda Vida müthiş bir çıkış yakaladı. Rossi'ye zaten ben geldiğinden beri bayılıyorum. N'Sakala ile Rıdvan dönüşümü olarak bence yani N'Sakala geldiğinin üzerine çok koydu. Ersin, şimdi baktığımızda hep bir genç kaleciler, genç kaleciler, işte Uğurcan, Altay, Uğurcan, Altay diyor ama kimse Ersin'den bahsetmiyor. Yani Ersin de bana göre baktığımızda en kritik yerlerde Beşiktaş'a net bir şekilde katkı sağlayan, hatta yine dün bir iki defa karşı karşıya pozisyonlarda müthiş kapadı. Birinde adam out attı, birinde Ersin çıkardı. Yani Beşiktaş'ın şu anda Ersin de çok önemli silahlarından bir tanesi. İşte dediğim gibi şu anda bu takıma hani gidenlerin yerine kim gelir bilmem ama <clears throat> öncelikle Wellington'un yerine iyi bir stoper alınmalı. <coughs> Ve tabii Atiba artık dediğim gibi yaşlandı. Hani Atiba da önümüzdeki sene Atiba'nın yerine de çift taraflı oynayabilecek bir oyuncu alınmalı. Burada tabii ki öncelikle ilk şeyimiz Sergen'e. <laughs> Wellington inanılmaz oynuyor. Hakikaten inanılmaz. İnanamıyoruz adam izlerken. Yani yanındaki adama pas veremeyen bir adama ne diyebilirim ben onu merak ediyorum. Yani geçen yenen golde mesela herhalde ben şaka dedim ama gerçek söylüyorum sevgili kardeşimiz. Adam bir kere birer topu yanındaki adama veremeyip rakibe veriyor. Geçen gelen golde gene kafa topunda ıskalayan şey Wellington. Bu konuda maalesef <clears throat> hani Wellington konusunda hiçbir şekilde ortak bir yere varamayız. Dediğim gibi yine Ersin'in çıkardığı karşı karşıya topta da öncesinde kaybeden yine Wellington kontratak oldu, gol yediriyordu takıma. Yani bana göre hiçbir şekilde Beşiktaş oyuncusu değil. Onu ben kendi adıma söyleyeyim. Yani ben burada saygı duyuyorum çünkü bazen benim göremediğimi mesela arkadaşımız diyor ki sevgili Dursun kardeşimiz çok hızlı kademeye giriyor. Onu da bir yapsın Allah rızasına. Beşiktaş takımında oynuyorsun. Türkiye'ye gelmişsin, transfer olmuşsun. Yani bir şey de yapabil yani, değil mi? Boyun zaten çok yok. Kafa topuna çıkamıyorsun. Topu yanındaki adama veremiyorsun. Bir kademeye de giriyorsun demek ki. Orada da kademeye girip de penaltı falan yaptırıyorsun zaten. Daha hızlı da girersen kontrolü kaybediyorsun. Neyse dediğim gibi ben hani Wellington'da kesinlikle bir yere varamam ama bak N'Sakala bence ilk geldiğinde daha çok eleştirmiştim ama şu anda çok bence kata kata gitti. Bu kata kata gitmeler tamamen Sergen Yalçın'ın başarısı. Bunu tebrik etmek lazım. Hep söylüyorum. Sergen kaliteli ve yıldız oyuncu olmasını teknik direktörlüğüne katmış ve oyuncular hem saygı duyulan hem sevilen bir abi olmuş. Bu çok önemlidir. Mesela Fenerbahçe'de de Emre Belözoğlu bir seviye yukarı taşıdı Fenerbahçe'yi ilk geldiğinden beri. Neden taşıdı? Daha saygı gördü bence futbolculardan. Bu çok önemli. Yani Türkiye'de zaten öncelikle teknik direktörün saygı görmesi lazım. Yani mesela Fatih Terim'e de millet bayılmaz yani futbolcusu ama ona hep bir saygı duyar. O da onun karşılığını hep aldı yıllarca. Evet, Dediğim gibi Beşiktaş'ın şu andaki takım çok iyi gidiyor. Yani ben hani dün mesela işte söylüyorum, ben olsam ne değişiklik yaparım? Ben hep söylüyorum, Ghezzal'la N'Koudou'yu değiştirebilirim. Kanatta hep doğru ayaklı adam oynasın. Dikkat edin, N'Koudou attığı golleri hep sol ayağıyla atıyor. Yani demek ki işte sonra Rıdvan girdi, sol ayağıyla golü attı. Yani bir oyuncunun gol atması için kanatlıyla ters ayaklı olmasına gerek yok. Bunu her zaman söylüyoruz. O yüzden burada zaten Beşiktaş'taki en büyük şans N'Koudou'nun iki ayağında iyi kullanması, aslında çift ayaklı gibi oynuyor. O yüzden Beşiktaş'ta bir ayakta ters ayaklı, bir tarafta da çift ayaklı gibi bir oyuncu var. O da Beşiktaş'ın artısı. Evet, Beşiktaş takımı yani çok iyi şu anda. Beşiktaşlılar mutlu. Ve bu takım hakikaten şampiyonluğunda en büyük favorisi. Hatta şöyle düşünün, yani Galatasaray'ın da son birkaç maçını izliyorum. Hani kadrolara baktığım zaman ki Galatasaray'ı ben her zaman biliyorsun sezon başından beri çok beğendim ama işte o Belhanda'nın gönderilmesi, işte Feghouli'nin işte bir sakat olması, bir şusu, bir şusu, orta sahadaki ve forvetteki işte Falcao'nun düşük performansı. Takımda bana sorarsanız bir tek kalede Muslera, forvette de Muhammed gibi bir takım oluştu. İşte bunların performanslarına göre Galatasaray iyi veya kötü gidiyor. Yani işte Muslera iyi oynarsa gol yemiyor. Muhammed de bir gol atıyor falan, işte bir şekilde işte maçı kazanıyorlar. İşte Antalya maçı hemen hemen bunun bir örneğiydi. O yüzden Galatasaray takımının tabii Beşiktaş'a karşı ne yapacağını Muhammed Muslera ikilisine göre göreceğiz. Sonuçta kendi evinde oynuyor. Hani seyirci yok ama yine de kendi evinde oynaması bir avantaj. Ama ben <clears throat> dün şöyle bir yorum yapmıştım maç öncesinde Beşiktaşlarla sohbet ederken. Beşiktaş eğer bu Hatay'ı geçerse Galatasaray'da yenilmez diye bir iddiada bulunmuştum. Bakalım tutar mı tutmaz mı? Çünkü o moral motivasyon ve hakikaten hani Galatasaray kadrosundaki genç oyuncuların daha henüz tam yükseliş gösterememesi bana göre Beşiktaş'ı şu an için bir adım öne çıkarıyor diye ben düşünüyorum. Peki onun dışında ne konuşabiliriz yine maçla ilgili? Ha, bu tabii ki Covid olayı. Ömer Erdoğan'ın Covid çıkması, geçmiş olsun kendisine diyoruz ama burada da Beşiktaşların ekstra test yapılma taleplerinin de kabul edilmemesi bana göre büyük bir hata. Bilmiyorum tabii bu prosedürleri çok bilmiyorum ama şimdi şöyle düşün, yani bir takımın teknik direktörü, yani herkes de birebir konuşuyor. İşte temasta, yani bu teknik direktörün Covid çıkması üzerine diğer oyuncuların da atıyorum bu Covid testinden bir gün iki gün önce temas ettiği oyuncuların da Covid çıkma ihtimali yüksek. Yani öncelikle Hatay için tabii inşallah böyle bir risk olmaz. Önemli bir olay. Ama aynı şekilde işte Beşiktaş'ın da bundan endişe duyup böyle bir talepte bulunması doğruydu ama kabul görmedi. Yani şimdi atıyorum Hatay'da Covid'li oyuncu oynamış olup da şimdi Beşiktaş'a Galatasaray maçı öncesi Covid bulaşıp Yani hem sağlık açısından hem takım açısından yani her taraftan bir risk. Yani bu tip artık testler, speed testler var. Hızlı hızlı oluyorsun. Yani bilemiyorum. Hani bu kadar zor olmaması lazımdı. Niye yapılmadı? Onu da bilemiyorum. Ama Beşiktaş'ın buradaki tepkisi, yani Beşiktaş'ın aslında Hatay maçı ile ilgili bütün tepkileri bana göre doğruydu. Yani maçın bir gün sonra almadı, gece gece dönmüşsün Rize'den, hani neredeyse bir gün yine maça çıkıyorsun falan. Bunlar o kadar yani hani anormal istekler değildi yani. Evet. Ekranlarda yoksun diyor sevgili kardeşimiz. Sağ olasın övgülerin için çok teşekkür ederim. Şöyle ben şu anda yönetici olarak hani Acun Medya grubunda çalışıyorum. Şu anda da spor olarak orada öyle bir aksiyon yok. Orada öyle bir aksiyon olmadığı için hani ben de orada da çok mutlu olduğum için şu anda çalışmaktan ekstra bir spor programı yapmak için başka bir kanalla açıkçası görüşmedim. Dediğim gibi ben şu anda Acun Medya'da çalışıyorum. Yöneticiyim, mutluyum. İşte Acun Medya, TV8, 8.5, Eksen bunlarla ilgili çalışmalar yapıyorum. Daha işte dediğimiz gibi hani bir 30 senelik bir yöneticiliğimiz var ya, hani bunları oralarda değerlendirmeye çalışıyoruz. Şimdilik televizyon programı yok. Ha, grup içerisinde işte önümüzdeki dönemlerde bir programa ihtiyaç olur mu, olmaz mı? Olursa tabii memnuniyetle. Benim yani işte bunu da bir hobi olarak yapıyorum bir yerde şu anda. Yani yapmak zorunda değilim ama çok da sevdiğim için tabii işimi. Bunu da yapıyorum bir taraftan. Gerekirse tekrardan orada öyle bir talep olursa <clears throat> mutlaka yaparız tabii ki yani. Bakalım kısmet yani şu anda olmadı. Önümüzdeki dönem ne getirir ne götürür. O zaman göreceğiz. Yani şimdilik televizyon programı yani o yüzden doğru takip ediyorsun. Şu anda hiçbir kanalda yokum. Kendi YouTube kanalımda varım zaman zaman. En azından şöyle bir planlama yaptım kendi adıma. Şimdi ligin son haftası biraz yoğunlaşacağım yorumlara. Daha sonra da bu transferler tabii lig bitince transfer çalışmaları. Biliyorsun benim en sevdiğim şey, kendimi de iyi gördüğüm şey takım kurguları ile ilgili yaptığım yorumlar. O yüzden bunlar üzerine çalışacağım. Gelenler, gidenler, kimler gitmeli, kimler gelmeli. Bu tarz videolar yapmayı planlıyorum sizler için. Evet, bilmiyorum aklımızda başka bir şey var mı yok mu? Tabii canlı yayınlar şu anda daha diğer taraflardan, diğer mecralardan başlamadık. Abone sayımız çok yüksek olmadığı için şimdi bilgisayar üzerinden yapıyoruz canlı yayınımızı. Dediğimiz gibi Beşiktaş kadrosu son derece iyi gidiyor. Moral motivasyon çok yüksek. Mensah için yorumunuz ne? Mensah kötü bir oyuncu değil. Ama henüz o futbol zekası dediğimiz hani takıma yetenekleriyle sahadaki etkiyi birleştirecek kapasitede olmadığını düşünüyorum. Yoksa boyu posu yerinde, driplingi var onun da. Hatta ben mesela hiç santrforun olmadığı zamanlarda Mensah'ın da değerlendirilebileceğini kendi adıma düşünmüştüm.
Gökhan Töre maşallah orada müthiş iş yaptı tabii, onu tebrik etmek lazım. Ama Mensah da aynı potansiyeli gösterebilecek bir oyuncu olarak görüyorum. Hatta ben mesela en son dün oyuncu değişikliğini biliyorsun, 4 oyuncu da kapattı Sergen değişikliği. Mesela ben dedim ki o en son değişiklikte Larin'le Mensah'ı da değiştir mesela. <clears throat> Mensah aldı ama orta sahaya aldı galiba. Neyse yani Mensah'ı bir forvette denenebilir. Bir alternatif olarak. Çünkü yani boyu posu ve driplingi olan bir oyuncu. Bu dediğim gibi bu önemli bir yetenek. Ama onun dışında orta sahada henüz daha yerini tam bulamıyor. Pas vereceği ve dripling yapacağı anları doğru seçemiyor. O yüzden Mensah, bunlar çok tabii yüksek paralar alınmadılar ve genç oyuncular. Yani çok Beşiktaş bundan zarar etmeyecektir. O yüzden evet, bakayım Mensah şimdi hemen gönderilsin. Yani şöyle gönderilebilir. Yani şu anda almışsın, hani çok büyük para değil de genç dediğim gibi. Yani gönderilebilir ama hani Mensah Beşiktaş'ın bir sorun değil. Yani onu söyleyelim. Mensah durur, sağ kanatta oynayabilir, ortada oynuyor, forvette oynayabilir. Buralarda oynayabilecek bir oyuncu. Beşiktaş'ın iki tane sorunu var. Bu sene Wellington, bilmiyorum bu Montero'yu niye oynatmıyorlar. O kadar şimdi antrenmanlarında değil, o da zayıf bir oyuncu. Yani vay Montero da süper bir adam değil yani. Hani Montero alınmış genç genç Atletico Madrid'den diye ama baktığında öyle müthiş bir adam değil ama dediğim gibi hani Wellington'dan kötü olmadığını görüyorum ben. Bir iki maçta bir hatalar yaptı ama neyse şimdilik artık o konuyu konuşmaya gerek yok. Sonuçta Wellington, Vida <clears throat> bir ikili oldular ve takım da iyi gidiyor. Yani şu anda konuşacağımız bir konu değil ama önümüzdeki sene kesinlikle Wellington'un gönderilmesi lazım. Net bir şekilde gönderilmesi lazım. Yanında da Atiba'nın yerine de oraya bir alternatif oyuncu alınması lazım. Yani ne Dorukhan oyuncu ne Necip oyuncu. Josef zaten kalmalı zaten, hiç onda sıkıntı yok. Ljajic de forvet arkasına yerleşmeli. Oğuzhan'la dönüşümlü olarak. Ha, belki ilk iki sene şampiyonlukta oynadığı gibi Oğuzhan Josef yapılabilir göbek. Oğuzhan çünkü ortada da oynayabiliyor. Ljajic de ortada oynayabilir. Belki orada bir forvet önüne bir arkasına bir adam alınabilir. Yani Beşiktaş'ın önümüzdeki sene şu andaki kadronun hani aynen kalacağını, kiralıklar alınacak, şunlar bunlar gitmeyecek. Bilmiyorum Ghezzal gidecek mi kalacak mı? O çünkü değerli bir oyuncu Ghezzal. Hani belki önümüzdeki sene tutulamayabilir. Rossi kalıyor diyor biliyorum. Kalıyorsa çok süper. O yüzden orada ilk etapta iki adam acil. Yani stopere bir takviye ve Atiba'nın yerine artık böyle daha <clears throat> etkili bir oyuncu. Atiba da maşallah ama o da son dönemlerde yaşına rağmen mükemmel oynuyor. Evet, durum budur. Şimdilik Beşiktaş adına söyleyeceklerimiz. İyi bir takım, iyi bir hoca ve yönetimi de tabii tebrik edelim. Bakın şimdi Beşiktaş'ı benim eski videolarıma bakanlar bana sallıyormuş. Beşiktaş'ı çok eleştiriyorsun, Beşiktaş'a çok sallarım kardeşim. İyiye iyi deriz, kötüye kötü deriz. Biz hani iyi derken de kötüyken takım ya da işte ben kötü derken takım mıydı de ben kötü dedim yani. Oyunu iki topa vuramıyorlardı adamlar. Yanlış yanlış oynuyorlar. Kanatlar kötüydü. Bek Necip falan bekte oynuyordu. Yani sonra ne oldu? Bravo Ahmet Nur Çebi'ye. Rosier, Ghezzal, Geldi. Belki geldi mi üçüncü biri? Neyse şimdi kim hangisi o anda geldi? En azından Rosier ile <laughs> Josef de kadroya girdi. Rosier, Josef, Gezal girdi bu takıma. Bu takım ondan sonra zaten toparladı. Yani o yüzden hani buradaki iyiye iyi, kötüye kötü. Yani demek ki Sergen sezon başı planlamasını doğru yapamadı. Güvendiği adamlar işte bu Welitonlar, şunlar bunlar yanlış çıktı. Ondan sonra tam o transferin bitmesine yakın Rosier, Josef ve Gezal takıma girince takım da sınıf atladı. Bu iş bu kadar basit. Yani hatta Aboubakar da mı sonra girdi? Şimdi tam o kadar da şimdi kusura bakmayın. Yani şimdi bir anda tam toparlayamadım. Aslında siz benden daha iyi takip ediyorsunuz. Orada siz bakın ekleme yaparsınız benim söylediklerime. Sergen uzun süre şu anda Sergen tabii ki Beşiktaş'a gidebildiği kadar gitsin. Konsantrasyonunu kaybetmeyen bir Sergen her zaman müthiş bir insan. Ben hep söylüyorum size, Sergen'le yıllarca programlar yaptım. Müthiş bir karakter, müthiş bir zeka, müthiş, müthiş bir futbol bilgisi. Ama bazen kendi artık özel hayatından mıdır artık durumundan mıdır zaman zaman kopuyordu yani Sergen. Ama Beşiktaş'ta o konsantrasyonu şu an kaybetmiyor ve mükemmel gidiyor. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Salih Uçan alındı. Salih'i beğenirim ben yerli futbolcu olarak. Ama maalesef o da tam bir büyük çıkış yapamadı. Sevgili Mehmetçiğim selamlar. Bakalım şampiyonluk tabii Galatasaray'da şu anda önemli bir maç. Yani göreceğiz orada da. Evet, Sergen'le uzun süre kontratı söylemiştik. Bence imzalanabildiği kadar imzalansın. Yani Beşiktaş işte diyorum ben şu an için Beşiktaş'ı Galatasaray'dan bir adım önde görüyorum. Burada da bütün yöneticilerin, işte Sergen Yalçın'ın, Ahmet Nur Çebi'nin, futbolcuların, yardımcı hocaların, herkesin müthiş bir motivasyonu ve çalışma arzusu var gördüğümüz kadarıyla. Bunda da emeği geçen herkesi kendi adımıza tebrik edelim. Evet, şimdilik bu kadar. Yine hafta boyunca çeşitli yorumlarla sizlerle birlikte olmayı planlıyorum. Dediğim gibi öncelikle bu işte Fener'in maçı, gün aşırı da yapabiliriz. Bakarız işte paylaşırız, takip edersiniz. Alarm koyun, abone olun, paylaşın. <laughs> Buralarda hala çok eksiğimiz var ama belki benden de kaynaklanan bir rutin bir paylaşımların olmamasından da dolayı olabilir. Umarız sayılar da artar. Daha keyifli bir şekilde o zaman belki çift ikili canlı yayınlar, şunlar bunlar bir şeyler yapmaya çalışırız. Evet, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.